Sizce eğitim sektörünün bu hızla gelişen teknolojide nasıl bir reaksiyona ihtiyacı var?
Valla şöyle bir şeye ihtiyacı var. Eğitim sektörü teknolojiyle birlikte çalışmak zorunda. Çünkü hizmetimizin sürekli olması gerekiyor. Süreklilikte teknoloji dahil etmeyi gerektiriyor. Bir de bizim aynı zamanda yapay zeka ile birlikte çalışmamız gerekiyor. Ona karşı değil de onunla birlikte. O yüzden bayağı aktif bir şekilde öğrenme yapmamız gerekiyor.
Son sorum hocam. TEGEP'te sponsor olmanın anlamı nedir?
TEGEP e, özellikle öğrenme ve gelişim alanında bir platform, doğru platform olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu platformda bu işin paydaşları birlikte buluşuyor ve birlikte üretiyorlar. O yüzden de biz de bunun bir parçası olmak istedik ve gelişimi birlikte yapmak gerekiyor. Türkiye için bu gerekli.